Şimdi valiliğimizin ve bakanlığımızın açıklaması nedeniyle Malatya'da da gördüğümüze göre haberlerde yaygın olmasına rağmen biz Dilara Temizlik Şirketi olarak evlere bayan eleman ve çalışan göndermemeye karar aldık. Bunun nedeni insanlar 14 gün evde karantina altına kalıp dezenfekte yapmaları lazım. Ama bunu uygulamadan direkt temizlik firmasına eleman istedikleri için o insanların sorumluluğunu alamamaktayız. O insanlar bulaştığı zaman diğer arkadaşlarımıza bulaşıyor. Bizim her gün sabah elemanlarımızı ateş ölçümü, giyimine, kuşamına, el dezenfektanına ininceye kadar hepsini incelediğimizden bu yüzden evlere pek sağlıklı görmeyerek göndermemeye karar aldık. Evet, evet. İnsanlar şimdi bizi arıyorlar, talep ediyorlar. Talep bayağı çok. Bayramdan bu yana bayağı bir talebimiz var ama insanlar demiyor ki biz 14 gün karantina altında kaldık, 16 gün karantina altında kaldık diye söyleseler biz dezenfekte ekibini önceden gönderiyoruz. O evi ilaçlayıp daha sonra bayan personelimiz gitmesi gerekiyordu. Ama bakıyoruz ki insanlarımız 3 kuruş fazla ödememek için önce uyanıklık yapıyorlar. Diyorlar ki bayanı gönderin ya temizlesin çıksın.